sekiz Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba şans topu sonuçları. Kazanan numaralar beş, yedi, on üç, on dört, yirmi iki artı on dört. Kazananlar beş artı bir devir bir milyon yüz doksan sekiz bin yedi yüz seksen dokuz T L yirmi dört kuruş. beş bilen altı kişi on iki bin iki yüz on yedi T L doksan beş kuruş ikramiye kazandılar. dört artı bir bilen altmış dört kişi bin yüz kırk beş T L kırk kuruş ikramiye kazandılar. dört bilen sekiz yüz kırk bir kişi yüz sekiz T L doksan beş kuruş ikramiye kazandılar. üç artı bir bilen bin dokuz yüz on yedi kişi elli yedi lira otuz beş kuruş ikramiye kazandılar. üç bilen yirmi beş bin altmış üç kişi on yedi T L elli kuruş ikramiye kazandılar. iki artı bir bilen on yedi bin yedi yüz on iki kişi yirmi iki T L yetmiş beş kuruş ikramiye kazandılar. bir artı bir bilen elli dört bin yedi yüz yetmiş beş kişi on bir T L yetmiş kuruş ikramiye kazandılar. sıfır artı bir bilen elli üç bin dört yüz yirmi kişi on iki T L ikramiye kazandılar.